Kolay gelsin.
Hoş geldin abi, sağ ol.
Hoş bulduk. Yakıt vardı benim.
Kaç numara abi?
yirmi dört.
Arkadaş kapatacak herhalde abi, dolmak üzere. Galiba pozitif kartın yok abi.
Pozitif kart ne işe yarıyor?
Abi şöyle e, hem puan biriktirebiliyorsun abi, hem de araçtan inmeden abi benzin ve dizelde yüzde üç indirim sağlıyor. Sen kredi kartıyla eşleştiriyorsun abi sizin. Direkt bunu okuttuğunda kredi kartından otomatik çekiyor abi. Sen yoluna devam ediyorsun. Yalnız iki yüz T L ön provizyon alıyor sadece, bilgin olsun.
Tamam, güzelmiş. Hemen yapıyor mu indirimi?
kırk sekiz saat içinde yapıyor abi.
Tamam, alayım bir tane ondan.
Tamam abi, ben vereyim şöyle. Kartını alayım, hemen aktifleştireyim abi. Aktifleştirdim abi. Benzin ve dizelde e, yapıyor. L P G'de yapmıyor abi. kırk lira da yakıtın tutmuş. Onu da çekiyorum. Abi istersen bir de aktif point cihazımız var. Kahve var. Ee, istersen.
Onu geçen arkadaş söyledi, kalsın.
Yakıtını da çektim abi. Ödegesini de yaptım.
Tamam.
Bir de istasyon adına bir şey isteyebilir miyim abi senden?
Buyurun.
Abi istasyon kodu otuz sekiz otuz sekiz yazıp yetmiş altı doksan dokuza bir ile beş arasından puan verip ücretsiz gönderme şansınız var mı?
Tamam, yapayım hemen. Kaça gönderiyorduk?
Teşekkür ederim abi. yetmiş altı doksan dokuz abi.
Tamam.
Teşekkür ettim abi. Hayırlı yolculuklar.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Görüşürüz abi.
Müslüm, hizmetin iyi de kokuyu söylemedin.
Hı. Evet abi.
Onda kampanya ürünleri söylemedin. Bir de abi lafını çok kullanıyor.
Evet.
Onun dışında yani her lafında var.
Evet.